Merhaba arkadaşlar. Bir tadım daha yapayım dedim. Doyamadım tadına. Çok güzel oldu. Bakın üzerindeki meyveyi de hatta düşürdüm. Çok lezzetli. Düşündüğümden çok daha hafif ve çok lezzetli. Gerçekten çok hafif bir hamur olmuş. <laughs> Ben kolay kolay hafif bir hamur yapmam. Gerçekten. Marifet değil biliyorum ama ayvalar çıtır. Ayvalar çıtır derken lokum yani hani leziz anlamında çıtır dedim. Hı? Benim bıcırlarım tavanın dibini yalıyor. Bitti mi? Allah'ım tipe bak ya. Şirinliğe bakar mısınız? Benim oğlumun şirinliği. Benim bebeğimin şirinliği. Ah. Hemen mırlamaya başladı. Evet bak. Bir parça düştü, al bakalım. Bak burada. Çok güzel olmuş değil mi oğlum? <laughs> Çok mu güzel olmuş? Benim bebeğim. Evet, ortalığı karıştırdım. Şimdi ne yapacağım? Hemen buraları toplayacağım. Ama birazcık daha yiyeyim. Minnacık daha tadına bakayım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben yaptıklarımı yani hazırlarken çok fazla kokusu, tadı geliyor. Yani sanki yemiş gibi oluyorum. O yüzden her zaman istediğim lezzeti yer iken <laughs> yakalayamıyorum ama bu sefer farklı oldu. Çok nadir olur. Lezzetini istediğim gibi alabiliyorum. Hı, ne oldu? Ne oldu? Dur, bir dakika. Sen minicik tatlı vereceğim. Bu arada gerçekten şekeri yani çok az miktarda ama inanılmaz bir lezzet var. Gel. Biraz daha meyvelerin, ayvanın sosundan dolayı sanırım.
Ay yemekten nefes alamadım. Ay. Çok yedim. Ya Rabbim affeyle. Gerçekten çok yedim. Az önce de yemiştim. Tekrar bir video çektim. Ne olur ne olmaz silinir dedim. Benim telefonum bozuk. Hazır yiyecekken birazcık daha çekim yapayım dedim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bunlar amatör çekimler. <laughs> Unutmayın ev hali. Bunu düşünerek empati yapmanızı istiyorum. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.